Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün file marketten aldığım kurutulmuş meyveyi alacağım. Ee, böyle onlar yurt dışında satılıyor ama yeni gelen yani file markete o da gelmiş. Anladınız mı? İşte. Ee, şimdi kayısılı vardı ama ben karpuzluyu aldım. Nedenini bilmez. Tanem. Nem nem. E, kayısılı da böyle yuvarlaktı. Ben kayısıyı ben pek sevmediğim için açacağım. Bakın burada fermuar işareti var. Burada açıyoruz. Sonra geri kapatmamız için. Anladın? Hadi deniyoruz. Açıl. Açılmıyor ama bu. Burada İngilizce yazıyor. Ben bilmiyorum İngilizce falan filan.
Bebeto Freeze Crunchy.
Evet. Oradan yardımcı baba konuştu. Sen de kesil ama çok çok güçlü derken şey işte. Çok sert.
Hı.
Aa, ne biçim bir paketleme. Dur. Kokusu, kokusunu tam alamadım. Anne çok kötü kokuyor. Koklamak isteyen.
Hı.
İlk başta beğeniyorsun sonra kötü.
Yo, güzel kokuyor.
Ben beğenmedim. Önce ben.
Bekle.
Wow, karpuz şekilli.
Ama ben diyetteyim ya. Bir ısırık mı alayım?
Ah. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hmm.
Bildiğin saç şeker.
Güzel.
Hmm.
Tadı güzel ama.
Topi top. Kolay kırılabilen top top.
Saçmalık be.
<laughs> Tanem için bir hüsranın sonuna daha geldik.
Ama bir dahakine kayısılıyı alacağım.
Oturur musun? Yüzüm görünmüyor.
Bir dahakine kayısılı alayım mı?
Bunu beğenmediysen diğerini de beğenmezsin bence.
Tabii ki biz Malatyalıyız.
Bence de.
Malatyalıyız ya, kayısılı az.
Oradan baba bir yardım et.
Artık Denizli'nin kayısısı.
Ya bir de adamlar ağzına kadar koymamış, şu kadar.
Hmm,
Ya pahalıya satıyorlar, yok bilmem ne.
çok az.
Yurt dışı abur cubur yok. E, ne de İtalyan, işte İtalyan.
İthal.
Yani file market ithal ürünler satıyor. Bunu da bilmiş olduk. Ve bugünkü videomuzda ben bu yiyeceği beğenmedim ve şu an kendimden götürüyorum. Videomuz bitiyor ve biz de bitiyoruz. Yani uyuyoruz. Anladın? Ee, hiç sevmedim bu arada. Aa, marshmallow'lu da varmış. Bir de kayısılı. İşte kayısılı dediğimi göstereyim mi? Bu. Böyle. Gözlük. O hangisi? Bakalım. Parmağımı göstereyim bu.
Bak sahtekarlığa bak Tuğçe.
Hı.
Bak böyle duruyor ya.
Ha evet.
Bakayım. Bakayım.
Kahveler gibi.
Aa, ne olmuş ki? He, daha çok.
Alttan şey yapmışlar az. Az alsın diye.
Görüyorsunuz File Market Alman ürünler satıyor ama ben tadı beğenmedim. Babamın aldığı şey ben de bir daha almayacağım. Yani şu e, Doktor Aydın var ya, bilmem bilmem ne bilmem ne yurt dışından bilmem ne. Bunu bir de bunun videosunu da çekmişti ve tadını beğendiğini söyledi. Bir de diyor ki yurt dışından aldım haberini olsun. Ha, size de hava. O file markette satılıyormuş. Ee, ay niye böyle bir şey ya?
Ne oldu?
Hadi ben kapattım, bye. Hiç ben.
Ne oldu?
Geç. Hadi kapattım. Sizi keseyim mi? İstiyorsanız keseyim. Hadi kestim. Videoyu kestim. Hmm.
Ne oldu?
Hadi bye bye.